Bebeğinizi her şeyden daha fazla düşünüyorsunuz. Gelişimini sağlıklı bir şekilde sürdürebilmesi için ek besin kullanmadan sadece anne sütüyle beslemek istiyorsunuz. Fakat elinizde olmadan stres, yorgunluk ve uykusuzluk gibi birçok neden sütünüzün yeterli miktarda olmasını engelliyor. Her şeyden habersiz büyüyen bebeğinize ve siz değerli annelerimize yepyeni bir müjdemiz var. Emzirme dönemindeki annelerin hayatını kolaylaştıran ürünler sunan Milkway, sizlere anne sütü arttırıcı, %100 doğal içecek Milk Plus'ı sunar. Yüzyıllardan beri anne sütünü artırmak için kullanılan galaktogog bitkileri, çemen, mayıs papatyası, rezene, anason, tıbbi nane, oğul otu ve biberiye çok özel bir formülle bir araya getirildi. Karşınızda Milkway'den sütü az gelen annelerin emzirme dönemi boyunca salgıladıkları süt miktarını artıran, lohusa dönemindeki stres, yorgunluk ve uykusuzluk sorunlarını gideren, anne sütüyle beslenen bebeklerdeki gaz oluşumunu önleyerek düzenli uyumalarını sağlayan %100 doğal içecek Milk Plus. Hiçbir hazırlama süreci olmadan hemen kullanılabilen Milk Plus'ın içildikten sonra anne sütünü 24 ile 48 saat aralığında artırdığı klinik testlerce kanıtlanmıştır. Dünyada sadece anneler için yapılmış ilk doğal bitki içeceği Milk Plus, herhangi bir katkı maddesi içermeyen, düşük kalorili olmasıyla asla kilo yapmayan, hazırlama sorunu olmadan direkt içilebilen, ISO ve Amerikan Sağlık Kuruluşu FDA tarafından onaylı tesislerde üretilen gazsız bir içecektir. Siz annelerimiz daha keyifli içebilsinler diye %100 saf elma ve üzüm suyuyla tatlandırılmıştır. Milk Plus içen anneler çok mutlu. Siz de Mutlu Anneler ve Bebekleri Kulübü'ne katılmak için Milk Plus anne sütü artırıcı ve Milkway ürünlerini tercih edin.